Bunların bilmiyor. Başlarına gelse de e, bunlar ayetleri elleriyle tutsa da inanmazlar. Diyor ayette. Bakın başınıza bütün gelen felaketler kendi ellerinizle yap.
Evet, kendi ellerimizle, evet.
Şu depremler olanlar, depremlerde size elçiler gelmedi mi? Güzel ölçün biçin diye.
Evet.
Onun üzerinde diyor on dokuz var.
El,
Çok doğru konuşuyorsun.
Onun
fay hattı üzerine e, bina inşa edersen kendi yaptıklarımız yüzünden başımıza bela gelir, deprem olur işte.
Siz ölçülerinizi, tartılarınızı düzgün yaparsanız bu Allah sizinle konuşacak. Değil ki Allah konuşmaz, konuşmayacak.
Allah konuştu işte, elimiz Aa, İlyas abi elinde tutuyor, Allah konuştu o, orada, hepsi orada.
Allah
Onun dışında konuşmayacak kıyamete kadar.
doğru iş yaparsanız konuşacak.
E işte İlyas abinin elinde işte Allah'la konuşmak isteyen.
İman, iman olmuyor. Bu ayetleri üzerinde düşünüp güzel iş yapma, yapılacak. Güzel iş.
Evet. Salih Ahmet.
Bunun üzerinde
Teşekkür ederim.
benden bu kadar arkadaş.
Teşekkür ederim.
Çok konuşacak şey mi?
Bana destek verdi. Ben ilk okuduğumda uykularım kaçtı. Aa.
Ha.
Etraf, etraf gelip ya senin eşin e, hasta mı diyorlarmış yavaşça. Direkt de söyleyemiyormuş. Şimdi üç,
<laughs>
Bütün elçilere de söylediler.
Abi dışlan az mı dışlandık ya? Ne diyordun?
üç ay üç ay sonra eşim anlamaya başladı.
Ha.
Hanım ne diyor? Bak beraber okuyalım diyorum. Gel bak gel. Ne diyor? Bak. Allah sizi bir damladan yarattı. Siz, güneş yarattı, ay yarattı, toprak yarattı. Size de nimetler verdi.
Hı, elhamdülillah.
Bak siz ona dönün, ona isteyin, aracıları çıkarın. Aracılar arayı bozar. Allah'tan başka evliyalar edinmeyin. Müminlerin evliyası, velisi Allah'tır. Hanım da diyor ki, bunca hoca bilmiyor da sen mi biliyorsun diyordu önce. Üç ay kadar veya.
Hı.
Sonra bir gün, bir gün şöyle yaptı. Vay kahrolası hocalar. Hiç mi okumamışlar bu Kur'an'ı dedi.
<laughs>
Evet.
Evet.
Hiç unutmam onu. Hiç unutmam. O anda zaten anlamaya yaklaşmış anladı.
Bu din kuranlar hesaba çekilecek ilkin.
Hı?
Bu dini uydurup kuranlar, kuranlar, bu dini kuranlar hesaba ilkin onlar çekilecek.
Hı.
Ondan sonra bizler çekileceğiz. Tabii canım. Biz onlara hiç yalan söylemez zannederdik.
Hocalar mı?
Hocaları hiç yalan söylemez zannederdim ben ya. Bilir zannederdik. Yalan değil. Bilir hocamı her şeyi bilir. Hoca hiçbir şey bilmezmiş ya. Bilmiyor.
Eline bak, bu Kur'an'dan biliyor.
Hocalar bana ne dedi?
Hadis diyor, hadis.
Bir dakika. Hocalar bana ne dedi? Anons etmediler mi? Konya'da genel, bak Konya'da merkezi sistemde bana anons ettiler.
Onu ya arkadaş
Evet.
Ne diyor?
şimdi elçi
Ajan o, o ajan Kur'an'ı su gibi bilir fakat inanmaz.
elçilik
O peygambersiz bir din uyduracaklar diye kimse kalmadı Allah'tan başka, ama eşim kaldı.
ah ah ah.
Sonra çocuklarım da anladı. Çok huzur buldum. Arkadaşlar gelin hep birlikte imtihanı kazananlardan olalım. Gelin seni ve kavmini bu Kur'an'dan imtihan edeceğim. Sımsıkı tut. Kim Kur'an'ı görmezlikten gelirse ona şeytanlar arkadaş olur.
kırk dört kırk dört.
O onu yoldan saptırır. O da kendini doğru yolda zanneder. Kim o şeytanlar?
Evet.
Papazlar, ruhbanlar, ahbarlar, Kur'an yetmez diyen hocayız diyenler.
Zuhruf otuz altı otuz yedi ayetler, evet.
Güzel hocaları severim. Doğru söyleyen hocalar başka, onları severim. Ben onlardanım zaten.
Şimdi
Ben hocaların tümü demiyorum. Bitireceğim. Yayını kapatmak için. Diyorum ki, diyorum ki ben şehadetimi söyleyeyim. Allah'a inanıyorum. Hükmünde ortağı yoktur inanıyorum.
Evet.
Birdir diyorum. Hükmünde ortağı yoktur. Melekleri yaratan, kitapları inanıyorum. Resullere inanıyorum. Hesap gününe inanıyorum. Ve Resullerin hiçbirinde diğerinden ayırt etmiyorum.
Ayırt etmiyoruz, evet.
Duydum, işittim, itaat edeceğim Rabbim.
Saat ettim Nur elli bir ayet, evet.
Önceden bilmiyordum, affet. Daha önce bilmiyordum, gafilmişim, affet. Kimseye suç atmıyorum. Şu hoca şöyle dedi, bu hoca böyle oldu, ondan oldu, bundan oldu, şundan oldu, bundan oldu demiyorum.